Hoş geldin. Nasılsın Osman?
İyiyim.
Bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Sen nasılsın?
Nasıl olayım işte. Bildiğin gibi. Evde durum malum.
Ben sıkıldım ama malum durumdan ha.
Ya. Sıkıldın. Kusura bakmayın Osman Bey, size böyle her gün lay lay lom haberler veremiyorum. Acaba ablam öldüğü için olabilir mi?
Nihan Hanım, acaba ablanız elinde keleşle dağlara çıkıp onlarca asker öldürdüğü için olabilir mi bu?
Osman, ben bunu kavga etmek için söylemedim. Ben seni anlıyorum ama biraz da olsun sen beni anlamaya çalış lütfen.
Başlayacağım Necla ben sana ya.
Osman dur! Bu kadar çabuk yenilmeyeceğiz değil mi?
Nihan, sen üzüldüğünde, siz üzüldüğünüzde ben de çok üzülüyorum. Ama ben görevimi yaptım. Ben senin yanındayım. Her zaman. Bunu biliyorsun değil mi?